Yıllar yılı hasretini çektim de bunu anlatacak dil bulamadım. Gönül bahçeme çok fidan diktim de koklayacak bir tek gül bulamadım. Sızlandım, ağladım, ettim ahuzar. Zora düştüm, kimse hiç olmadı yar. Sanırdım ki etrafımda dostum var. Elimi tutacak el bulamadım. Dertlerimi eleyerek ten süzdüm. Ben kendimi durup dururken üzdüm. Kapıldım hep azgın sellerde yüzdüm. Kenara çıkacak sal bulamadım. Kanayan yaralar derman bulmadı. Etmediğim dilek dua kalmadı. Dert dökecek sadık dostum olmadı. Tutunacak bir tek dal bulamadım. Kime can dedimse canımı aldı. Hayat sevdiğimi elimden çaldı. Kime el uzatsam elim boş kaldı. Sarıp sarmalayacak kol bulamadım. Feleğe verecek daha nem kaldı. Hayatta sevdiğim ne varsa aldı. Çaresizce gözüm yollara daldı. Teselli verecek kul bulamadım. Bahar seli gibi coştum, bulandım. Bir yel esti, yaprak gibi sallandım. Arı gibi kırk kovanı dolandım. Tatmak için şöyle bal bulamadım.
İnsan fesat ise kesmez gümanı. Torbasına koymuş dini imanı. Dolandım da tek tek koca cihanı, o fakir haneme çul bulamadım. Kaybolunca iki kapılı handa, insan kalır dertte, şüphede, zanda. Yokluk gelip dara düştüğüm anda, ne bir akçe ne de pul bulamadım. Salihayım, gurbet elmiş kaderim. Anam sensiz burada ben ne ederim? Sandım ki ben buradan çeker giderim. Sana gelmek için yol bulamadım. Sana gelmek için yol bulamadım. Şiir Saliha Körüklü Yandım. Seslendiren Sernil Destina.